Günümüzde birçok cahil insan var ki kendisini alim zannediyor. Sorun Sadi Şirazi'nin sözüyle taksim edeyim. Sorun cahil olman değil. Sorun kendini alim sanman. Yoksa ülkemizde birçok cahil insan var, öğrenmek için ilim ehlinin kapısına gidiyor. Bu adamda sorun yok. Her gün kendisini geliştirir. Ama birçok cahil de var ki echel. Cahil hem de echel. Echel ne demek? Cahil olduğunun farkında değil. Kendini alim sanıyor. İşte büyük sorun budur. Sorun kendisini alim sanan cahillerde. Bakın bir mesaj geldi iki hafta önce. Şimdi naklediyorum. Gençler diyor ki iki üç arkadaşımla beraber hocam mahallenin köşesinde oturuyorduk, sohbet ediyorduk. Yatsı ezanı okunacak. Arkadaşlarla muhabbet yapıyoruz. Bir abi, mahallenin hürmet ettiği, saygı duyduğu bir abi geldi. Ve dedi ki gençler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Konuya girdi ve peşinden bize bir nasihatte bulundu. İmamlarınıza dikkat edin, mahallenin abisine bakın. Nasıl bir abi? Gençler nasihate bakın. Bol bol istimna yapın. Onun tabii daha kötü bir tabiri var biliyorsunuz halk arasında söylenen. İstimna İslami tabiridir. Kişinin kendi kendisini tatmin etmesi, boşaltması. Şimdi bu abi ne diyor bu üç tane gence? Az sonra namaza gidecekler ha. Gençler bol bol istimna yapın. Bu kuvvetinizin, bu gençliğinizin kıymetini iyi bilin. Bol bol istimna yapın. İleride gücünüz, takatiniz kalmaz. Abinin verdiği nasihate bak. Bu adamı imam yaparsan ne olur? Nereye götürür bu adam seni? Bir, dünyadayken rezilliğe götürür. Kardeşler, bilimsel bir tespit naklediyorum. İşin haram helal boyutunu söylemiyorum. Zaten yazılarımda ve sohbetlerimde bu konuyu anlattım. İstimna İslamiyet'te caiz değildir. Ancak en zor ihtimalde, yani zina etme tehlikesi oluşursa kişi kendisini tatmin edebilir. Bir şeylere bakmadan. Bunun dışında kişinin zevk almak için kendisini tatmin etmesi caiz değildir. Bu işin dini boyutu. Bir de işin sıhhi boyutu var. Sıhhi boyutu nedir? Bir erkek hayatı boyunca ortalama dört bin ila beş bin defa boşalabilir. dört bin beş bin arasıdır. İstatistikler bunu söylüyor. Şimdi eğer bu erkek gençliğinde kendisini çok fazla zorlarsa ve bu istimnayı alışkanlık haline getirir de çok fazla boşalırsa kırk beş yaşlarına geldiğinde, elli yaşlarına geldiğinde ne olur? Çeşme kurur. Daha açık, daha açık söyleyebilir miyim? Yok, daha açığa gitmeyelim kardeşim. Çeşme kurur. kırk beş yaşında hanımı kendisine geldiğinde ya bey hadi gel biraz sportif faaliyet yapalım dediğinde bu adam ne der? Hatun ben jübileyi yaptım be.
Sportif faaliyet bitti. Neden? Çünkü yapmaman gereken bir fiili yaptın. Allah bize bir şeyi yasak ettiğinde muhakkak o yasak ettiği şeyin fıtri olarak da, sıhhi olarak da bize bir zararı vardır kardeşler. Ya, yasak ettiği her şeyin bize bir zararı var. Bunun zararı ne? Bu kardeşim devlet çeşmesi değil. Eninde sonunda kuruyacak bu. Ama kuruması senin planlamana bağlı. altmışta da kuruyabilir, kırkta da kuruyabilir. Sen gençliğimde ya çok kuvvetliyim ben, şudur budur falan deyip de istimna yapmaya devam edersen ve bunu alışkanlık haline getirirsen ne oluyor? kırk beşte hanıma diyorsun ki jübileyi yaptım hatun. kırk beşte jübileyi yaptım dersen rezil olursun. Rezil olursun. Hanımının da hanımlık hakkını veremezsin. Erkeğin erkeklik hakkı olduğu gibi kadında, kadının da şehvet ihtiyacı var. Senin şehvet ihtiyacın olduğu zaman ne yapıyorsun? Hatun gel biraz spor yapalım be diyorsun değil mi? Hatunun bu hakkı yok mu? O da istedi, onun da istediği ve senin hiç istemediğin zamanlar olacak. Ya hocam biz erkeğiz, bizim istemediğimiz zaman olmaz. Hayır. Her evlenen erkeğin hoşuna gitmediği anlar, moralinin bozuk olduğu anlar, stresli olduğu anlar, istemediği anlar olur. Her kadının olacağı gibi. İkisi birbirini idare edecek. Şimdi erkek şehvet istediği anda hanımın ona yaklaşmazsa, hadislerin deyimiyle sırtına dönerse ne oluyor? Lanetlenmiş bir kadın oluyor. Efendimiz Aleyhisselam sabaha kadar Allah'ın melekleri bu kadına lanet eder diyor. Neden? Erkeğin şehvet ihtiyacını gidermediği için. Aynı şey erkek için de geçerli. Kadın senden istedi ve sen de hanımına sırtını döndün. Bu kadının ihtiyacı yok mu? Bu kadın insan değil mi? Sen de bu kadını zinaya teşvik etmiş oluyorsun. Kadın da kocalık hakkını vermediği için seni zinaya teşvik etmiş oluyor. Bu iş nereden, nereden geldi buraya? İstimnadan geldi. Şu anda bu istimna denilen melanete öyle alışmış insanlar var ki hanımıyla evli, on yıllık evli, hanımıyla cima yapmak yerine köşeye çekiliyor, kendisini tatmin ediyor bilgisayarın başında. Bize gelen mesajları bir okusanız ağlarsınız, ağlarsınız. Öyle bir alışmış ki kanına bu pislik öyle bir girmiş ki hanımıyla cima edecek. Helalin var orada senin. Yapacağın iş her saniye ibadet. Ama burada haram olan yolu tercih ediyor. Çünkü hastalık artık bir hastalık haline gelmiş. Sonra da şikayette bulunuyor. Çocuğum olmuyor. Allah'ın istemediği fiili yaparsan senin nasıl çocuğun olabilir? Müslüman kardeşim. İşte bakın o abi ne yaptı? Dedi ki bol bol istimna yapın dedi. Gençlerin kısır olmasını sağlayan bir abi. Sapık abi. Sapkın abi. Sen bu adamı dinlemeyeceksin. Sen İslam'a bakacaksın. İslam ne diyor? Bunu yapma. İslam bir şeye bunu yapma diyorsa orada bizim faydamız vardır. Bizim bu açıdan bakmamız lazım kardeşler.